Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Contraband Police kırk altıncı gün devam ediyor. Göçmen kontrolü. Evet. Yönetmeliğimiz değişti. Yine değişti, yine değişti. Hemen şu kısmı açalım. Aa! Arkadaşlar! Bu değişmiş. Görüyor musunuz? Bu değişmiş. Normalde bir kol vardı burada. Bariyer vardı. Artık bu bariyer değişmiş. Sadece kol, e, çekme kısmı var. Çok iyi olmuş. Daha iyi olmuş.
Отдайте барыжу командиру.
Evet arkadaşlar. Giriş yönetmeliklerimiz artık değişti. Göçmen kontrolü. Mevcut göçmen krizi ışığında hükümet erkeği krallığının seçilmiş vatandaşlarına sığınma hakkı veriyor. Bu kişilerin sınırı geçebilmeleri için geçerli bir giriş izni belgesi belgesine sahip olmaları ve giriş nedenlerinin sığınma olması gerekmektedir. Yani erkeği krallığından geliyorsa bu kişilerin özel giriş iznine sahip olması lazım. Bu da bu nedenleri de sığınma olması lazımmış. Yani o olacak, o olacak. Ölme eşeğim ölme.
Ropto rado. Wszem bude to porядка.
Evet, erkek krallığı mı? Erkek krallığı. Aynı zamanda iltica ediyor, evet.
Laiklik elden gidiyor.
Ve giriş izni. Bunun var.
İrtica geliyor.
Evet, iltica etmek. Sığınmak. Evet, şimdi şunu hemen hızlıca... Bu arada fontları da değiştirmişler. Güncelleme ile birlikte. Bir önceki e, güncelleme ile birlikte kısıtlamalardaki olduğu gibi bunda da aynı. Evet. Şimdi Feridun. Feridun. Saman balyası tahıl çuvalı taşıyor. Azam yetmiş iki. sekiz Temmuz yirmi dört Haziran. Evet. Suz kırk beş doksan yedi E K. Bunda pek bir şey yok gibi duruyor. Şuradan alabilir miyiz acaba? Kaç? ikiye dört. Doğru. ikiye dört. Bu doğru. ikiye dört doğru. Bu araba o kadar temiz ki. Yani girebilir. Gir kardeşim. Sen git.
Хорошего дайна.
Gel bakalım yeni araç. Acaba şu bariyer kısımlarını yenisini aldığımız için mi değişti?
Atayцы.
Olabilir. Bir önceki bölümün sonunda yenisini almıştık. Yükseltmiştik daha doğrusu. Bariyerleri. O yüzden. B X A yirmi iki seksen V D.
Çok fazla valizi var bunun. Hmm. Dur bakalım. bin dört yüz otuz. bin beş yüze kadar. Zavet. üçe üç. üçe üç doğru. Şunların isimlerine baktık mı bitti iş. Dima. Ulaba Dima. yirmi sekiz Temmuz. yirmi iki şey yirmi Ekim kısmına kadar zamanı var. Acaristan'dan geliyor. Bunun giriş iznine e, gerek duyulmayacak. Sadece erkeği krallığından gelen insanlar aynı zamanda giriş izni belgesine sahip olması lazım. Bu giriş iznindeki giriş sebebi de nedeni de iltica olması lazım. Sığınma olması lazım. Yani bunun şu ana kadar bir sıkıntısı yok. Sen de git. Bir dakika, aynan var mı senin? Evet, sıkıntın yok. Git kardeşim. Haydi. Haydi bakalım işine git.
Akaristańska Liszta.
Ya. Sonunda gidiyorsun. Böyle daha güzel olmuş ya. İki saat bariyeri tutturmaya çalışıyordum. Bazen zorlanıyorsun. Böyle daha güzel. Kusursuz kusursuz gidiyoruz yani. Güzel.
Snego Dainara.
Evet. Q H H. Hemen plakasına bakalım. Q H Y on bir yirmi altı X A. Doğru. Şurada baktık. Şurada ne var? Yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Atajcie.
Hatta içi. Oo, bunun bayağı var. O ses ne öyle? Grazduk. Bu araba ne? İliç. İliç elli yedi doğru. Hemen şunlara bakalım. iki Temmuz'a kadar zamanı var. otuz Ekim'e. İltica. Erkek kralından geliyor. Hemen şunlara da baktık mı? Son olarak konşimentosu kalacak. Ama beş bin yüz otuz. İyi. Tamam. Bunlar da doğruysa yollayacağım. iki, üç, dört. iki, üç. E, ilaç. üç, dört. Saman balyası. Gazlı ocak bir tane. Çimentosu da üç tane. Git. Sen git. Hadi.
Rado Tuksaya Aktoba czysta.
Hadi bakalım yeni araç gelsin. Buraları daha da geliştireceğiz. Zamanla daha da full hale getireceğiz. Artık ne zamana kadar bu bölümleri çekerim bilmiyorum. Hepsini full'de artık son seviye yaptıktan sonra
Atayco.
güncelleme gelir zamanla. Ben gittiği yere kadar çekeceğim. Arada daha uzun bölümleri de çekeceğim. Yan görevler de yapacağız. Evet. T O H sıfır altı yetmiş sekiz L Y.
Već to was zaruptaneczko? A ja lejno odkupica eto was.
Vay be. Satın, satabiliriz aslında bunu biz. Bir şeyler satabiliriz. Hemen şuraya bakalım. üç bin yedi yüz yirmi. üç bin yedi yüz yirmi iyi. Erkeği krallığından. Bak erkeği krallığından geliyor ama iş için gidiyor. Sığınma için gitmiyor. Yani bunu bizim çevirmemiz lazım. Tık. İşaretle abiciğim. İşaretle. Seni ben zaten gönderemem. Yani ihtimalini yok. Şuna hemen bakalım. Hemen şu arkadaki şeylere de bakalım. altı tane. Tamam doğru ama ama aması var. Aması var.
Не madro eto duraş, не dva čaračmen.
Aması var. İltica etmiyorsun. Sığınma için gitmiyorsun. Artık niye bize şey gelmiyor? Burada normalde geliyordu ya. Farı kırık, inik tekerlek. Çok fazla gelmiyor. Reddediyoruz. Reddediyoruz.
Da mala.
Yapacak bir şey yok. Tamalaya. Evet, son iki araç mı? Son iki araç mı? Göreceğiz. Göreceğiz. Şu sanki bir anda geldi. Kaçacak gibi sanki ya. İyi, kaçmıyor.
Znego dajnara.
Snake Nara. İyi. üç yüz on. Oğlum var ya çok iyi oldu be. Kusursuz kusursuz gidiyoruz ya. Vallahi çok iyi oldu. Hemen gelmişken erkek krallığına hazır. Aa, Birleşik Rally bu. Tık tık. Hemen şunlara bakalım. Şu mühüre bakmaya gerek yok. Zaten aynısı. Şunlara bakalım. Ya uğraşmak istemediğim için aslında okusam olurdu. Direkt hazır ben ofisimi büyütmüşüm. Algı seviyemi son seviyeye kadar yükseltmişim. Gerek yok yani. P H Y yirmi dört on T I. P H Y yirmi dört on T I. Bak şunların şurada normalde şey oluyordu içeride. Şunu görüyor musunuz içerisine? Beyaz da görünüyor. Ama gerçi buna da görünüyor.
İçeri at. Aa bak, tekerleği inik. Bizi duydular. Ben
At Maduro.
Atma Duro. Şimdi bakalım iki bin sekiz yüz otuz. iki bin sekiz yüz ulan var ya ucundan. Konşimentosu doğru. İş için gidiyor. Birleşik Ralili. Yani erkek krallığından değil. Bunu geçireceğiz ama ama aması yok, gerçi yok bunun yok. Aması yok bunun. Gidecek. Bunun bir tane tekerleği inik. Tekerlek inik. Ee, eksik aynası var. Başka ne neyi var bunun? Eksik ayna. Kırık camı var mı? Yok. Yok. Tamam git abiciğim. Dur bakalım. Tamponu mamponu da yok. Yani sıkıntısı yok. Farları da bozuk değil. Sen git. Hadi git.
Rado tuksaya mano. Akama czysta.
Evet. Son araç gelsin. Bölümün son aracı. kırk altıncı günün son aracı gelsin. Göçmen kontrolü devam et. Neye bakmamışız? İnik tekerleği varmış. İki taneymiş o.
Şole.
Ben diğerini görmemişim. Bir tanesini gördüm de. Ona dikkat etmemişim. Bak karoserinde sıkıntı var. Şu karoser... Arkadaş dış, dış aksamına baksanıza. Bozuk. Burada, burada da bozuk. Hemen yapıştırıyorsunuz bunun iki tane karoserinde. Tık tık. Bitti. Şöyle. İnek, inek oynamıyor diyecektim de oynuyor. Bak bir tane farı kırık. Bozuk far daha doğrusu. Z L F yirmi doksan dokuz F G. yirmi doksan dokuz F G. Bak inik tekerleği var. Hemen yapıştıralım. Kırık camı var mı? Kırık mı bu? Kırık. Bak şunu küçüğü, küçüğü görüyor musunuz? Küçüğü. Bunu da yapıştıralım. Kırık camı var. Orada var mı kırık cam? Küçük camda var mı kırıklık? Yok. Herhangi bir şeyi yok. Ben bunu gönderirim. Yani sıfatı da uyuyor. Ama şunlara bakmadık tabii. Bunlara bakmamız lazım. Evgeni Tariyaki. Evgeni Tariyaki. Evgeni Tariyaki. Şuna baktık. otuz üç yirmi. V Z T iki. Kagastan Cumhuriyetli. Evet yirmi sekiz Temmuz. on altı. Arkadaşlar az daha var ya, az daha gidiyordu bakın. Eşleşmedi. Bak eşleşmedi yani. üç inek var diyor burada ama burada bir. Konşimentosu da yanlış. Konşimento yanlış. Kagastan.
Artık harcadık. Neyse. Ben bunu geri göndereceğim. Hadi geri. Geri.
Baraż to oszipka!
Aslan. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Ve sınır karakolumuz büyüyor. Gelişiyor. Biz de tabii gelişiyoruz. İlerleyen zamanlarda bir D L C gelecek. Neye bakmadık? Araç tipi yanlışmış, ad soyad yanlışmış. Bak onlara o kadar baktık ama.
Siemać robotca. Atmawy madre oddicha.
Önümüzdeki zamanlarda, önümüzdeki sonbaharda kışa girerken bir D L C gelecek. Ve o D L C'de otobüs bakacağız. Artık otobüsler gelecek, diplomatlar gelecek. K dokuz köpekleri alıp onlarla bakabileceğiz. Ve yenilikler gelecek. Bu oyun sürekli geliştirilmekte olan bir oyun. Ve en sevdiğim kısmı da bu zaten. Sürekli gelişiyor. Evet, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni bir gün, yeni bir bölüm demek. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.